Hadi bakalım. Gel. İyi akşamlar. Canlı yayındayız arkadaşlar. Ancak çıkabildik BulMy ile. Hadi gel. Havada ne kadar sıkıntı var. Of. Dağlar kızı Reyhan, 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 alem sana heyran, heyran, heyran. Ne güzelsin, ay kız, ne güzelsin, ay kız. Ay yavrum benim, yavrum benim. Gel. Anneyi mi bekledim bugün he? Anne izin yaptı. Anne kız kardeşiyle birlikte. Anne gitti yemek yemeye. Kardeşi götürdü anneyi yemek yemeye. Seninle daha çok vakit geçirebilmem gerekli Bilemeyeceğim. Anladın mı yavrum? Üzülüyorum. Bırakıp gidiyorum. İşim çıkıyor, oluyor, bu oluyor. Vakit geçiremiyorum. Sen de bekliyorsun. Aa, vallahi billahi olacak iş değil. Ağaç kırılmış ayol. Aa, baksanıza rüzgardan ağaçlar kırılmış. Kız kardeşimin evinin orada da arkadan ne vurmuşsa şeye bakın ağacı, koca ağacı kırmış. Ondan sonra arabanın, Doblo tarzı bir arabanın arka camına ne geldiyse baktık yerde camlar kırılmış, uçmuş bir şey demek ki yukarıdan.
Camdan içeri girivermiş. Vallahi kendimizi korumamız lazım, böyle bir şey olmaz. Bugün gittiğimiz yerde Sabiha Gökçen Havalimanı'na uçaklar iniyordu. Böyle en tepesi diyebilirim. Güzel de tesisler vardı orada. Yemin ederim dedim bizi de uçuracak herhalde. O kadar yani düşün. Ben zaten hemen uçarım. Püf deseler uçarım yani, öyle söyleyeyim. Gel. Gel bakalım. Gel. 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 Gel anneciğim. Gel, oralara girme, girme. Çivi mivi olur, ayacığına batar. Gel annem. Hoş geldiniz arkadaşlar. BulMy ile canlı yayındayız. Kulli İmam. Kulli İmam. Ne demiş? Safkan diye ismi olur. Bir dakika dur bakayım bunlar ne yazmışlar. Yusuf çok terbiyesiz konuşuyorsun. İğrenç bir insansın. Adi, çık buradan. Hemen seni engelliyorum. Türk bayrağına kurban ol seni köpek seni.
Şerefsiz. Türk bayrağına laf ediyor. Şerefsiz. Merhaba Hatice. Aleykümselam. Arkadaşlar, burada bir daha Türk bayrağına, Türkiye laf edenler asla benim kanalıma gelmesinler. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Tamam mı? Bir daha asla kanalımda bu tip şeylere izin vermiyorum. Bu kanalda siyaset, abuk subukluklar konuşulmayacak. Gidin başka tarafa, haydi. Terbiyesizler, ahlaksızlar. Welcome BulMy Story's YouTube. Good morning, good night. I am Turkish. I am from Turkey, Turkey in Istanbul. I am Turk. I am Turkey. I am from Turkey. I am from Türkiye. Ne mutlu Türk'üm diyene. Terbiyesizler. Hem burada nemalanırlar, yerler, içerler. Ondan sonra da kalkarlar, laf söylerler. Çıkartmışlar ortaya bir şey. O bu, şu, yok bilmem ne. Arkadaşlar, hepimiz Türkiye'de yaşıyoruz. Çerkezi, Lazı, Kürdü, göçmeni. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bu kadar. Türküz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Merhaba İsmail. Merhaba. Hoş geldiniz. Kanalım bir Haycan kanalı arkadaşlar. Ne Türkiye'ye, ne Türklüğüme, ne Mustafa Kemal Atatürk'e, ne Cumhuriyetime laf söyletmem. Bu kanala gelmeyin. Laf söyleyecek kişiler bu kanala gelmeyin. Bu kanal Haycan kanalı ve Her zaman ilkelerimle, Türklüğümle gurur duyuyorum. Türk vatandaşlığımla, etnik köken ne olursa olsun beni ilgilendirmez. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gel buraya. Bir daha benim kanalımda bu tür abuk subukluklar istemiyorum. Gelmeyin bu kanalıma. Böyle adam gelmiş ikilik yaratıyor. Terbiyesizler. Derhal yok ettim gitti. Kanalda gizledim. Eşek. Utanmazlar. Hepimizin arkadaşı var. Hepimizin şeyi var. Ne münasebet. Önce insan, insan. Önce insan olmalı insan. Hayvanı sevmeyen zaten insan olamaz. Vicdan duygusu önemli. Vicdanı bütün insan da benim komşum açken ben tok kalamam arkadaşlar. Tamam mı? Bir lokmacık bir kekim varsa ben onu köpeğimle paylaşırım. Köpeğimin maması varsa her sabah oraya çıkarım. 2 avuç mama koyarım, suyunu koyarım. Akşam yine koyarım. Benim komşum açken ben tok kalamam. Bize öyle öğrettiler. Ne haklan bana sordun mu da sen kanala girmişsin de abuk subuk konuşuyorsun. Din ayrı bir şey. Ayrı bir şey. Dini siyasete kimse karıştırtmasın. Herkesin inancı kendine. Ben kimim ki milleti o hususta kalkacağım, yargılayacağım. Allah Allah ya. Biz hepimiz kardeşiz. Hepimiz birlik içinde olmamız gerekli. Ben bunu savunurum. Merhaba canım. Hoş geldiniz. Bulami'nin kanalındasınız arkadaşlar. Good morning, good night. Welcome. Where are you from? I am from Turkey, in Istanbul. Bulami from Polonski and Turkey in Istanbul. Hi. Regards. Hoş to BulMy Story's YouTube. Güzel konuşalım. Birbirimizi sevelim. Sarılalım, sarmalalım. Ben iş hayatımda işsize iş buldum. Hiç kimseyi işten çıkartmadım, kazanmaya çalıştım. Mevkisine bakmadım. Kim geldiyse ben de onun seviyesine indim.
Elimden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalıştım. Çünkü neden arkadaşlar? Ölüm var, ölüm. Kimse ettiğini çekmeden, görmeden göçmeyecek. Biz bu dünyaya imtihan için gönderildik hepimiz. Birlik, kardeşlik, dostluk. Dediğim gibi komşum aç, ben tokum. Ne güzel ızgaraları yapayım, bilmem neleri. Ben balkonumda bir gün ızgara et pişirmedim. Neden? Kokusu gitmesin, alamayan vardır diye. Birazcık insanlar ince düşünecek. Vallahi çok bozuldum ve çok üzüldüm. Yani böyle konuşmalarına insanların. Good night Germany. Ich liebe dich. Ich bin Deutsch. Guten Tag, guten Tag. Welcome. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hepinizin iyi insanlar olduğunu düşünüyorum. İnanıyorum. Kimse kimseye kötülük yapmasın. Kötülükle hiçbir şey elde edilmez arkadaşlar. Kafir, küfür, bet bereket olmaz insanda. Birbirinize sarılın kardeşçene. Ama bir şey var ortada. Her şeye inanmayın. Burası etnik, burası bir sosyal medya. Kendinizin en iyi arkadaşınız anneniz, babanız, ablanız, abiniz. Onların haberi olmadan hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Arkadaşlar BulMy'nin kanalına abone olursanız mutlu olurum. Sürpriziz BulMy YouTube. BulMy Story's YouTube. Sürpriziz. Ay BulMy. Merhaba canım, hepiniz hoş geldiniz. 7 kişi kanalımızı izliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Ama dediğim gibi kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Ama bazı şeyleri de kanalımda kabul etmek istemiyorum. Kabul etmem de asla. O yüzden bu kanal siyaset kanalı değil. Bu kanal Haycan kanalı. BulMy'nin hikayeleri diye geçer. Arkadaşlar, İnsanlar şunu düşünsün, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için. Kavga, gürültü, patırtı, çatırtı, küfür, kafir bunlar istemiyoruz. Bunlar hoş şeyler değil. Merhabalar İsmail'cim, tekrardan hoş geldin canım. Havada çok sıkıntı var arkadaşlar. 1999'da olan depremde de yine aynı şeyleri hissetmiştik. Gerçekten hava sıkıntılı ve şeydi. Ne derler ona? Böyle baş dönmesi, fenalık bilmem ne. Böyle şeyler yapıyordu. Vallahi yine aynı havalar. Ve bu arada arkadaşlar benim bakmayın güldüğüme. İçim kan ağlıyor. Neden biliyor musunuz? Pazar günü 17 Ağustos. Hem deprem şehitleri hem de eşimi ben 17 Ağustos'ta kaybettim arkadaşlar. Aklıma geldikçe üzülüyorum. Hatırlamamaya çalışıyorum. İnşallah ziyaretine gideceğim. Çok zor bir şey insanın yalnız kalması. Şimdi o sağ olmuş olsaydı en azından benim bir ekmeğimi de alır getirirdi. Ben evin hem erkeği oldum hem kadını. Çok zor bir şey. Kolay bir şey değil arkadaşlar. O yüzden böyle dokunsalar ağlayacağım yani. Bir tane İsmail'cim köpeğimiz var. İlk defa bir köpek bakıyoruz. 2015 yılında Polonya'da öğrenim hayatındayken bunu bir aylıktı aldık. 10 senedir bizimle birlikte. 2015'te aldık. 2025 Ekim'de tam 10 yaşında, 10 yaşını hatta bitirmiş olacak. 13 kişisiniz arkadaşlar. Neşeli olmak istiyorum. Üzüntümü içimde yaşamak istiyorum. Kolay değil. Gerçekten. İnsan üzülüyor. Çünkü hani eşler hep birlikte beraber, sonuç olarak biz onunla çok iyi bir arkadaştık. Ben şöyle söyleyeyim, kolumu bacağımı kaybettim sandım o ölünce. Hani neredesin yol arkadaşım vardı ya, Sezen Aksu'nun şarkısı. İnanın onu hissettim ben. Onu yaşadım yani. Çok zor. Çok zor bir şey.
Aniden ölümler hele en zoru. Hani hasta olur bilirsin, hastadır dersin. Başucunda olursun. Arkasından bir sene sonra annemi kaybettim. Hepsi üst üste geldi açıkçası. Kolay değil. Biz çok kalabalık bir aileydik. Masalarımız dolup taşardı ama sonra ne oldu? Yalnız kaldık. Kiticim merhabalar, hoş geldin canım. Çok teşekkür ediyorum yavrum. Sağ olun çocuklar, Allah razı olsun. Sağ olun yavrum. Kolay şeyler değil maalesef. İşte insan olmamız şuradan. Üzüntüyü de yaşıyoruz, sevinci de yaşıyoruz arkadaşlar. Kolay değil. Hastamız vardı, ameliyat oldu çok şükür. Ondan sonra nerede yapmadın kakanı? Ne yapıyorsun sen? Pisliğini mi yemeye çalışıyorsun? He, otları yiyip de ne yapıyorsun? Yürü bakayım. Attın neyse gitti. Bir ot sallanıp duruyordu orada. Heh, şimdi yapacaksın. Hadi yap da toplayalım bakalım. Amin canım. İyileşti. Ay sen karnını bozmuşsun. Onu biz nasıl alacağız? Dur bakalım. Almaya çalışalım. Dur bakalım. Ay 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 Blami. Ay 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 ay. Vallahi almaya çalışıyorum ama bulaşıyor. Sen karnını bozmuşsun Blami. Taşlarda yata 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 yata. Yağmur da yağmıyor. Bir sıkıntı var ki havada sormayın gitsin. Gel bakalım. Gel. Gel gel gel. Arabalar gelmeden karşıya geçelim. Vallahi hep dallar kırılmış yerlerde arkadaşlar. Sağ ol canım benim. Çok çok teşekkür ediyorum Kiticim. Abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olur musunuz? Kanalımız ücretli. Gel buraya. Ücretli bir kanal değil. Mobil ödeme yok arkadaşlar. No money. Gel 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 gel. Sürpriz is no money. Sürpriz is no money. BulMy Story's sürpriz is no money. Of. Bedavaya vallahi billahi.
Gel oğlum. Karanlığa da kaldık. Geç geldim. Bugün kız kardeşim beni yemeğe davet etmişti. Birlikteydik. Kardeşimle güzel bir vakit geçirdik. Tabii gelene kadar sohbetti. Sonra evine gittim. Gelene kadar oldu geç vakit. Dolayısıyla ay gel buraya gel. Gel, seni oraya bağlamışlar. Seninle uğraşamam, kavga gürültü patırtı. Dur dur. Dur hadi gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel dur. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel anneciğim. Gel BulMy. Gel. Bağı da yok. İyi ki gelmedi yanımıza. Gel. Yani kaç paralık dünya. Doğru söylüyorsun. Hani eskiden bize derlerdi de biz inanmazdık. Şimdi bakıyorum mesela 2012, 2024, 13 sene 2025, 13 sene bitiyor. Gel orada bir şey buldun, yemek yok. Yürü. Ne buldun da yiyorsun orada kemik? Gel buraya. Hastalanacaksın sonra ya. Ya evde yedin, bugün sabah seni kaç çeşit şeyle besledim. Yaş maman, osu busu. Şimdi bir tas kocaman kuru mama yedin. Daha sokaktan o pis artıkları niye yiyorsun? Öyle değil mi? Ay Allah razı olsun kitim benim, sağ olasın. Canım benim. Arkadaşlar, bugün size gittiğimiz yerden de canlı yayın açtım. Bir çok enteresan durum. Bir baktım kedi yavrusu geldi yanımıza yemek yerken ve işin tuhaf yanı neydi biliyor musunuz? Simsiyahtı. Bu siyahlar beni çok seviyor galiba. Hep böyle siyah kedi, siyah tavuk, siyah civciv, siyah köpek. Anlatabildim mi? Doyurdum onu. İzleyin arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzeldi. Öyle fazla uzun değil. 4,5 dakikalık bir canlı yayındı. Oraya bile var ya, BulMy yok dedim. Gittiğim yeri göstermek için aradım. Kediyi gösterdim. Ben köfte attıkça köfteleri löp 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 yutuyor. Ona bile var ya yayına girmiş. Ay burada kimse yok. Böyle boş yayın açma, bilmem ne ne bilmem ne yapayım. Böyle terbiyesiz, Ben sana geldin, işine gelmiyorsa gelme, izleme, değil mi? Yani böyle bir acayip, abuk subuk, yani gerçekten utanç duyuyorum. Yani bunları hiç mi ailesi eğitmemiş? Bu küfürün adı nedir arkadaşlar ya? Çok ayıp şeyler. Vallahi siyah hepsi beni çok seviyor. Siyahlar hep etrafımda, izleyin. Bayılırsınız. Küçücük ama ne yedi ne yedi hayvan var ya, ne kadar açmış. Kardeşim de diyor ki sen hiçbir şey yemiyorsun, olduğu gibi verdim. Ya dedim köfte geldi kaç tane? 4 tane. İkisini ona verdim, ikisini ben yedim. Dördünü birden yesem yani bir sürü şeyleri. Mesela paçanga böreği vardı, pastırmalar vardı. Baktım orada bakınıyor, ona verdim. Ne olacak yani, ne olacak? Ne kaybettim ben? Değil mi? Hiçbir şey kaybetmedim. Sonra onlardan çıkarken kızı dedi, teyze dedi, sevaba girmek ister misin? İsterim dedim. 2 tane kedi maması tutuşturdu bana elime. Çağır dedi, pisi pisi diye ver. Annesi biliyorsun ben sevmiyorum. Buralarda sakın mama verme. İşte bilmem ne bana. Dedim sen hiç merak etme, ben biliyorum nerede vereceğim. Çıktım ondan sonra ilerledim. Orada toprak kısımlar vardı. Kediler oradaydı. Çağırdım pisi pisi. Onların karnını da doyurduk yaş mamayla. Ondan sonra koşa koşa oğlumun yanına geldim. Şimdi ne yapalım? Benim kardeşim sevmiyor ya. Ne kedi seviyor ne köpek seviyor. O kadar söylüyorum, yapma bak iyi şeyler değil bunlar diyorum. Yok. Katiyetle. Bir bana bakın şimdi, bir de ona bakın. <laughs> Yani sevmeyince ne yapabilirsin? Zorlan bir şey diyemiyorsun. Belki bir hani zamanında bir korktuğu bir şey mi oldu bilmiyorum ki. Ben gene yemin ederim kedim vardı, hamile kaldı. Ondan sonra yatardı böyle benim yanımda, vallahi böyle karnını öperdim, memelerini öperdim. Öyle severdim onu. Siyam kedisiydi. Hatta konuşan kedi Gido diye girin. Onun konuşurken evimizde göreceksiniz. O kanalın şifresini unuttuk. Bir daha ona giremedik. Ondan sonra burada ben paylaştım. Herhalde burada da var eskilerde. Yani ben ne bileyim, ben böyle çok seviyorum hayvanları. Son bugünkü verdiğim köfteden bir parça kalmış. Benim kedi tabii, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Kedi yiyemedi artık onu. Dedim şimdi onun nasibi gelir. Bir de baktık. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel ben şimdi seni bak burada bırakacağım. Dur, dur. Bir şöyle bir kendine gel, gel bakayım.
Haydi yürü. Gel. Ne yapıyorsun? BulMy. BulMy. Buraya gel. Bir baktık karga. Karga geldi. Nasibini aldı. Köfteyi hop götürdü. Demek ki onun kısmeti de oymuş. Bak kedi yemedi, bıraktı. Doydu, bıraktı. Anlatabildim mi? Hadi gel bakalım, gel bakalım. Koş, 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 koş oğlum. Koşarmış da, koşarmış da, koşarmış da. Arkadaşlar.